Osmanlı satrancının 15. basamağında Tanı Halk dediğimiz bir kavram bulunuyor. Tanı Halk insanlar tarafından kınanmak, aşağılanmak demek. Yani Allah rızası için iyi bir iş yaparsınız. Ancak insanlar, cahil kişiler, kaba softa ham yobazlar bunu küçümseyip size aşağılar. Peygamberlerin çok büyük bir kısmı, hatta tamamının olduğu söyleniyor. Bu aşamayı geçmiştir. Yani bu imtihanla hayatı boyunca yüz yüze kalmıştır. Mesela İbrahim Aleyhisselam putları kırdığından dolayı halkı tarafından ateşe atılmak istendi. Veya Habibun Neccar Aleyhisselam bu tebliğ yaptığı o sapık kavim tarafından taşlanarak şehit edildi. Veya Evliyaullah Hazaratının hayatına baktığımızda onların da buna benzer imtihanlarla yüz yüze kaldığını görüyoruz. Mesela Barbaros Hayrettin Paşa Hazretlerinin abisi Oruç Reis yaklaşık 3 yıl kadar Rodos korsanlarının elinde esir kalmıştı. Onun esir olduğu bu süreçte çevresindeki kafirler onun Müslümanlığıyla devamlı olarak dalga geçiyorlardı. O ise bu kafirler arasında tek başına kalmasına rağmen cesaretle dinini savunmaya devam ediyordu. Yani o kadar kafir arasında tek başınayken İslam'ı savunmak gerçekten çok büyük bir cesaret. Bu süreçte o kafirler Oruç Reis'e çok rencide edici sözler söylüyorlar. Diyorlar ki sen bu şekilde kürek çekerek ölüp gideceksin. Yani onun esaretiyle, yaşadığı acılarla dalga geçiyorlardı. Onun videosunu daha öncesinde yapmaya çalıştık. Bunu anlatmaya çalıştık. Evliyaullah Hazaratı velilik makamına erecek her kişinin bu aşamadan geçmesi gerektiğini söylüyorlar. Yani zahiren insanlar alay ediyor, küçümsüyor gibi görünse de hakikatte o sıkıntıyı veren Allah-u Teala'nın kendisidir. Her şeyde olduğu gibi. Bundan ötürü la fa'ilu illallah derler. Yani o sıkıntıyı hakikatte insanlar vermiyor. Saliğin yani sülûk eden kişinin gelişmesi için bu sıkıntıyı Allah-u Teala yaratıyor. O kulunu terakki ettirmek, güçlendirmek, manevi yönden olgunlaştırmak için Allah-u Teala bu imtihanı veriyor o kuluna.
Ve insanların kınamasına sabreden, Allah rızası için bu yolda sebat eden kişi en sonunda diğer aşamaları da geçtikten sonra en sonunda velilik makamına ulaşıyor. Yani veli zatların en belirgin özelliklerinden birisi de cahillerin sözlerine kulak asmazlar. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de ayette bu ifade edilir. Cenab-ı Hak ayetinde buyurur ki, cahiller onlara laf attıkları zaman selam der geçerler. Tarihte de baktığımızda cahil kişilerin laflarına hiçbir şekilde kulak asmadıklarını görüyoruz. Yani insanlar bizi beğenir mi veyahut da insanlar bizi dışlar mı diye bir endişe gütmezler hiçbir zaman. Hiçbir zaman kendilerini halka beğendirmeye çalışmazlar. Allah'ın dinini tebliğ edecekleri zaman hiçbir şekilde kınanmaktan korkmazlar. Mesela Üftadi Hazretleri Aziz Mahmud Hüdayi'ye kadılığı bırakıp Bursa kadılığını bırakarak ciğer satmasını emrettiği zaman Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri insanların kınamalarına ve alay etmelerine aldırmadan kadılık makamından istifa etti ve Bursa sokaklarında ciğer sattı. İnsanlar ona deli kadı diyerek dalga geçtiler. Yani kadılık gibi, yani Bursa kadılığı gibi yüksek bir makamı bırakarak sokak sokak ciğer satmayı gülünç buldular. Oysa Üftade Hazretleri Aziz Mahmud Hüdayi'nin nefsinin terbiye edilmesi için ona böyle bir emir vermişti. Kalbi kibirden, benlikten ve makam tutkusundan, enaniyetten tamamıyla arınsın, nefsi terbiye olsun diye ona böyle bir vazife verdi. Bununla birlikte Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri halkın kınamasına ve alay etmesine sabrettiğinden dolayı velilik makamına yükseldi. Gene başka bir örnek verecek olursak İmam Şamil Hazretlerinin Ahılgoh Muharebesi'nden sonraki süreci bunun en güzel örneklerinden birisi. Çevresindeki 20-30 kişiyle, kadınlarla, çocuklarla ve yanındaki birkaç müridiyle Rus ordusuna karşı çaresiz bir halde kalmışlardı ve sığınabilecekleri hiçbir yer yoktu. Müslümanların büyük bir çoğunluğu onları himaye etmekten çekiniyordu, Ruslardan korktuğundan dolayı. Mücahitler sahranın ortasında kala kaldılar. Hiçbir yere gidemediler ve bu aşamada İmam Şamil ve çevresindeki mücahitler ızdırar haliyle ve içtenlikle Cenab-ı Hakk'a niyazda bulundular. Çünkü herkes tarafından dışlanmış bir haldeydiler.
Karşılarında ise dev bir Rus ordusu vardı. Sonrasında Cenab-ı Hakk'ın tevfiki ile Şeyh Şamil Rus ordusunu ilerleyen süreçlerde ağır bir bozguna uğratmayı ve Kafkasya'yı fethetmeyi başardı. Yani tarihte buna dair pek çok örnek var. Evliyaullah Hazretlerinin yazmış olduğu eserlere baktığımızda bu konunun tekrarlandığını ve vurgulandığını görüyoruz. Cenab-ı Hak buyurur ki, ayet-i kerime şu şekildedir. Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki, Allah bana yeter. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben ancak ona tevekkül ettim. O büyük arşın sahibidir. Ayetin meali bu şekilde. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te taşlandığı sırada şöyle bir duada bulunmuştu. Taşlanma sürecinden sonra. Bu da bu konuyu anlamamız açısından çok büyük bir önem taşıyor. Fahri Kainat aleyhissalatü vesselam şöyle bir duada bulundu. Allah'ım, güçsüzlüğümü ve çaresizliğimi, insanların nazarında düştüğüm hor ve hakir durumumu ancak sana arz ve şikayet ediyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sen zor ve sıkıntılı durumlarda olanların, zulüm altında zayıf düşürülmüş olanların Rabbisin. Benim de Rabbim ancak sensin. Beni kimlerin eline bırakıyorsun? Sen beni zalim bir düşman eline bırakmayacak, onları bana hüküm geçirtecek bir konuma getirmeyeceksin. Ey Rabbim! Benim üzerime çöken bu musibet ve eziyetler, eğer senin bana karşı olan bir kızgınlığından ve öfkenden dolayı değilse, çektiğim bunca sıkıntıya hiç aldırış etmem ve hepsine tahammül ederim. Yine de senden bana gelecek bir sığınmaya çok ihtiyacım var. Hem bu dünyada hem de ahirette senin o karanlıklara aydınlığa çevirecek nuruna sığınıyorum. Ey Rabbim! Sen hoşnut oluncaya kadar tövbe ve istiğfar ederim. Biliyorum ki güç ve kuvvet ancak sendendir. Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam bu duayı yaptığında gerçekten çok korkunç imtihanlar yaşamıştı. Bununla birlikte hem Kureyş tarafından hem de Sakif kabilesi tarafından dışlanmış ve taşlanmış bir haldeydi. Yaptığı duada da ne kadar derin acılar yaşadığını bir nebze de olsa görebiliyoruz. Kısacası şunu söyleyerek bitirmeye çalışalım. Zahiren görünüşte dışlayan ve küçümseyen insanlar olsa da hakikatte o sıkıntıyı ve imtihanı veren Cenab-ı Hakk'ın kendisidir. Zira her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. O sıkıntılı imtihanı da Cenab-ı Hak kuluna veriyor. Onun derecesini arttırmak, onu yükseltmek için. Zira bu aşama velilik makamına giden süreçte aşılması gereken bir yoldur. Yani Osmanlı satrancında bunu görüyoruz. Zillet basamağından başlayıp visal basamağına kadar 101 tane aşama bulunuyor. Velilik makamına giden 101 aşama. Cenab-ı Hak en güzel şekilde aşmayı nasip eylesin.